CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına güzel bir airdrop kampanyasıyla geldim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi 30 dolarlık Bitcoin kazanma şansımız var. 9 Mayıs'ta başladı kampanya, 23 Mayıs'a kadar devam edecek. Ben bununla ilgili bir tweet atmıştım aslında tam 10 Mayıs gece 1'de. Hani kampanya şartları daha sonra değiştiği için ve piyasada çöktüğü için açıkçası ben de takip edemedim. Fakat şu an kampanya şartlarını tam olarak öğrendiğim için sizlere de anlatacağım. Eğer buradan linkte üye olduysanız zaten şu anda yapacağınız işlemleri yaparak da ödülleri kazanabilirsiniz. Öncelikle bu kampanya için referans linkiyle üye olmanız şart arkadaşlar. Benim veya arkadaşlarınızın referans linkini kullanabilirsiniz. Referans linkiyle gizli bir pencerede, yani gizli pencereden derken işte herhangi bir pencerede açtıktan sonra burada e-mail adresinizi yazıyorsunuz. E-mail adresini yazdıktan sonra size e-mailinize doğrulama kodu geliyor. 6 haneli, onu yazıyorsunuz ve şifre yazıyorsunuz. Bu şifrenin sonuna at, yıldız gibi özel karakter kullanmayı unutmayın lütfen. Onu kullandıktan sonra da gelen ekranda kişisel bilgilerinizi yazıp, telefon numaranızı yazıp, kimlik ön arka selfie yapıp doğruluyorsunuz kimliğinizi. KYC işlemlerini tamamladıktan sonra 10 dolarlık Bitcoin kazanıyorsunuz. Şuradan kampanyayı ben tekrar göstereyim sizlere. Şuradan sağ tıklayıp Türkçe'ye de çevireyim. KYC işlemleri kolay olduğu için o ekranları göstermiyorum şu an. Ben zaten üye olduğum için. Bakın Bitcastle'a üye olun ve 30 dolara kadar Bitcoin ödülü kazanın. Üyelik için 5 dolar, kimlik başvurusu için 5 dolar, KYC'niz onaylanırsa da 5 dolar kazanıyorsunuz. Yani KYC'niz de onaylanırsa 15 dolarlık Bitcoin kazanıyorsunuz. Bundan sonra 5 dolar daha Bitcoin kazanmak için yapmanız gereken ilk kez 0,309 BTC'den fazla para yatırımı gerçekleştirmek. Bu para yatırımını gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu dördüncü aşamayı tamamlamanız gerekiyor. Bu dört aşamayı tamamlarsanız 20 dolar kazanıyorsunuz. Referansınız da buradan kazanıyor. Bu dördüncü aşamayı tamamlamazsanız referansınız da sizden ödül kazanmıyor. Buraya kadar 20 dolar. Bu şu BTC miktarı yaklaşık 30-31 dolarlık bir BTC yapıyor. Garanti olması açısından 35 dolarlık, 32 dolarlık bir BTC yatırım yapabilirsiniz. BTC yatırımı için yapmak için de şu an bildiğiniz gibi çoğu borsadan BTC çekim ücretli. BTC çekimi yapmak için sizler de FTX borsasını kullanabilirsiniz. FTX borsasını nasıl kullanacaksınız? İster FTX ister de FTX TR'yi kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Nexo'yu da kullanabilirsiniz bu arada. Nexo'dan 25 dolar kazanma şansı hala devam ediyor. 100 dolar 30 gün tutarsanız Nexo'dan 25 dolarlık Bitcoin kazanabilirsiniz. Oradan da ücretsiz Bitcoin çekimi yapabilirsiniz. Ben FTX'ten göstereyim sizlere. Bakın FTX TR'de Bitcoin'e geliyorsunuz. Çekme diyorsunuz. Buraya 0,30991 yazın. Buraya da BTC adresinizi yazıp çekim yöntemi BTC seçip Authentication kodunuzu yazıp ücretsiz bir şekilde sıfır fee vererek çekebilirsiniz. BTC adresimi nereden bulacağım? Onu bulmanız için yapmanız gerekenler şuradan dashboard'a girdikten sonra Şurada Bitcoin var bakın. Şuradan Wallet'a gelin. Wallet'a geldikten sonra Bitcoin üstüne deposit'e basıyorsunuz ve burada size bakın adresinizi veriyor. Bu adresi kopyalıyorsunuz. FTX'te daha demin gösterdiğim gibi çekebilirsiniz. Buraya şu adresinizi yapıştırıp çekebilirsiniz. Şuradan BTC'de çekip ücretsiz şekilde çekebilirsiniz. Burada dediğim gibi 31 dolarlık bir yatırım yapın. Bu şekilde ödüle hak kazanabilirsiniz. Buradan 5 dolar daha kazandık ve 20 dolar kazandık biz. Şimdi bu borsadaki sıkıntı çekim fee'leri çok yüksek. Bakın göstereyim çekim fee'lerini. En düşük Ripple ve Bitcoin Cash var. Bakın Ripple 45 Ripple kesiyor komisyon. 45 Ripple yaklaşık 19 dolar yapıyor. Yani karınız çok az oluyor. İşte o yüzden mesela Bitcoin Cash için de bakalım 16,5 dolar. Yani 16-17 dolar fee kesinlikle veriliyor. O yüzden eğer paranız varsa 5. adımı da yapmanızı tavsiye ederim. 0.015 BTC yani yaklaşık 400 dolar yapıyor. 400 dolarlık bir deposit yaparsanız 10 dolarlık BTC daha kazanıyorsunuz ve 30 dolar oluyor. 30 dolardan fee düşünce aslında 13-15 dolarlık bir kazanç elde ediyorsunuz. Burada asıl yapmanız gereken bence üye olun, yatırımı yapın. Ondan sonra anneniz, babanıza, kardeşinize, abinizi kayıt yapın referansınızdan ve kayıt yaptıktan sonra kayıt ödülü olan 30 doları da kazanırsanız bu şekilde sizin ilk başta kazandığınız çekim fee'sini ödemiş oluyor aslında. O yüzden muhakkak bir iki referans yapın burada. Yoksa referans yapmazsanız ödül biraz düşük oluyor. Ya da üye olun, KYC'yi tamamlayın, 15 dolarlık Bitcoin hesabınızda dursun. İşte 10 dolar atın, burada biraz Bitcoin yatırımınız olsun. Bunu da yapabilirsiniz tabii. Keyfiniz nasıl isterse. Bu şekilde toplam 30 dolar kazanabiliyorsunuz. Burada 23 Mayıs'a kadar devam edecek kampanya. Buna dikkat edin. Burada bu kampanyanın şartları değişebilir. O yüzden bir an önce katılmakta fayda var. Ben bu tweet'i attıktan sonra şartlar değişti mesela. Çünkü burada yaklaşık 6-7 dolarlık bir yatırım yapmanız yeterliydi. Ben yatırmıştım, o şekilde kazanmıştım ama daha sonra komisyonlar değişti. O yüzden tekrardan bu videoyu çekmek istedim. Ben daha çekim yapmadığımı da belirtmiştim burada ama üye olan arkadaşlar yapabilirler çekimlerini. Şu an çekim fee'si 17 dolar olduğu için ben çekim yapmayı tercih etmedim. Arkadaşımın hesabından çekim yaptık. Nasıl çekim yaptık? Elimizdeki Bitcoin Cash'i geldik buradan exchange kısmından. Önce BTC'lerimizi sattık. Buradan sell deyip şuradan hepsini dolara çevirdik. Daha sonra geldik buradan hepsiyle BCH aldık. Hepsiyle BCH aldıktan sonra şuradan BCH aldıktan sonra BCH çekim emri verdi. Yaklaşık olarak 7-8 saatte gerçekleşti. Burada dikkat etmeniz gereken BCH seçerken, yani Bitcoin Cash seçerken yatırım yapacağınız borsada da Bitcoin Cash'in olduğuna, Bitcoin Cash ağının seçili olduğuna özen gösterin. Veya daha garanti olsun derseniz Ripple'ı tercih edin. Ripple'da çekim süresi biraz daha kısa, yani Ripple elinizde daha kısa sürede ulaşıyor. Yaklaşık 4-5 saatte ulaşıyor Ripple'da. Ripple'la çekim yapabilirsiniz. Yani arkadaşım çekim yaptığı için rahatlıkla söyleyebiliyorum size. Ben daha çekim yapmadım. Zaten ilk referanslarımı arkadaşlarıma yaptırıp denetiyorum bu tür kampanyalarda. Eğer olursa sizlere de tavsiye ediyorum.
Katılıp katılmamak sizin kararınız ama bu kampanya yani ödüller hesabımıza yatıyor. Sadece çekim fee'si yüksek. O yüzden referans yapmakta fayda var. Anlatacaklarım bu kadar da referans ödülü de 30 dolar gibi güzel bir para. O yüzden katılmakta fayda var. Sizler de katılabilirsiniz. Benim referans linkimi de açıklamalar kısmına bıraktım. Burada kampanyada referans kimin hangi referans linkinden üye olduğu gözükmediği için hani bana gelecek paradan sizlere vermek isterim ama nasıl vereceğimi bilmiyorum. Yani mail adresiniz vesaire yazmıyor. O yüzden hani veremeyeceğim size. Hani katılırsanız yine de hani iyi olur benim için açıkçası. Twitter'dan takip ediyorsanız birazcık zaten <laughs> USD'den bayağı bir zarar etmiş durumdayım. Sıkı takipçilerimiz bilirler. Bu arada aklıma gelmişken hatırlatayım. 31 Mayıs'a kadar da TDEX kampanyasından 20 dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bitcastle kampanyası ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bir sorunuz olursa Twitter'dan ya da YouTube kanalının açıklama kısmına yazabilirsiniz. Burada dediğim gibi önemli olan kısım referansınızın da 4. adıma kadar yapması arkadaşlar. Eğer referansınız da 4. adıma kadar yapmazsa ödül kazanamıyorsunuz. Yani 4. adımdan kastım neydi? Tekrardan hatırlatayım. Yani 31 dolarlık bir BTC yatırımı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunu gerçekleştirip referans kasabilirsiniz sizler de. Para yatırıp çekerken aynı adresleri kullanmamaya dikkat edin lütfen. İleride bir banlanma gibi bir durum olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şu an düşen bir piyasada gayet hani bu tarz kampanyalar iyi oluyor. Şu an bu arada katılabileceğiniz daha önceden sıkı takipçiler kayıt oldularsa blackmail'lerini kontrol edebilirler ve 10 dolar kazanabilirler buradan. Bitoasis'e de 12 Mayıs'tan önce kayıt olduysanız 150 TL ödülü de buradan kazanabilirsiniz. Burada artık kampanyalara yoğun ilgi olduğu için bir an önce katılanlara veriyorlar. Bu iki kampanyada ilk kayıt olanlar ödüllerini kazanabilirler. 150 TL buradan, 150 TL buradan, 300 TL. Bu kampanyadan da 20 dolar kazansanız gene de çok güzel paralar kazanmış oluyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur video. TDEX'e de katılmayı muhakkak unutmayın 31 Mayıs'a kadar. Umarım güzel bir getirisi olur. Bizleri takip etmek için Twitter ve YouTube'dan YouTube linklerimizi buradan bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.